Turizm destinasyonu. Bu da çok önemsediğim bir proje. Zerzevan Kalesi hepimizin malumu. Çayönü, Hilar Mağaraları, Hasuni Mağaraları, Malabadi Köprüsü, Peygamber Kabirleri, Eshab-ı Kehf, Taşköprü Şelalesi, Şeyhan Dede Şelalesi, Kaplıcalar, Enüş Peygamber Kabri, Değirmenli Şelale ve 14. olarak da merkez, surun içindeki kültür varlıklarımız. Biz turizm acentelerine bu destinasyonumuzu altyapılarının hepsini oluşturarak ciddi bir şekilde tanıtacağız. 149 bin yabancı turist 2023 yılında bu kadim şehre gelmiş. 55 milyon yabancı turist Türkiye'ye geliyor. Bizim mutlaka bunun en az %5'ini almamız lazım. Çünkü bizde inanç turizmi var, bizde kültür turizmi var. Bunların hepsini birleştireceğiz. Ondan sonra da dünyaya bunları tanıtacağız. Kendi ilimize 5 yıl içerisinde 2,5 milyon yabancı turist, 2,5 milyon da yerli turist almamız lazım. Bu da altyapıyla mümkündür.